Rehber Meditasyon kanalına hoş geldin. Bu videoda mide çakrası solar plexus hakkında tüm detayları öğreneceğiz. Hazırsan başlayalım. Üçüncü çakramız solar plexus, bedenimizde göbek deliğinin dört parmak yukarısında bulunur. Bu çakra kök çakrayla oluşan aile kimliğinden bireysel kimliğe geçiş yeridir. İnsanın kişiliğiyle ilgili olumlu, olumsuz tüm özelliklerini temsil eder. Mide çakrası kişinin otorite, başarı, güç isteği gibi egonun ihtiyaçlarını karşılar. Kişinin irade gücü, öz saygı, güven, kararlılık, adanmışlık, dengeli olma ve karar verme yeteneği ile ilgilidir. Maddi ve manevi bütünlüğü temsil eder. Enerjiyi ve zekayı temsil eden sarı rengi bu çakrayla ilişkilendirilir. Ayrıca sarı renk, gençliği, yeni başlangıçları, doğumu ve yeniden doğuşu ifade eder. Bizi akıl ve bilgi ile birleştirir. Bu renge çekilen kişiler entelektüel arayışlarla ilgilenir. Bunların yanı sıra mide çakrasının ilişkili olduğu element ateştir. Ateş elementi enerjiyi, gücü ve kararlılığı temsil eder. Bizi başarıya ve sağlığa doğru çabalamaya motive eden bilinç ışığını ateşler. Bunun yanı sıra mide çakrasında çok fazla vakit geçirmek yanmaya neden olabilir. Bu da kişinin zayıf, korkulu ve hareketsiz hissetmesine neden olabilir. İlk olarak mide çakrasının bedenimiz üzerindeki etkilerini inceleyelim. Mide çakrası, en üst beden çakrası olması nedeniyle kalp çakrasından gelen ruhsal bilgileri kök ve sakral çakraya dengeleyerek geçirmektedir. En önemli görevi çakralar arasındaki mesajları iletebilmektir. Bunların yanı sıra solar plexus çakrası bedenimizde mide, bağırsak, karaciğer, dalak, safra kesesi, böbrekler, bel ve bacak gibi organlarımıza enerji dağıtmakla sorumludur. Ayrıca bedendeki karbonhidrat ve şeker metabolizmasını düzenleyen, kandaki şeker miktarını ayarlayan insülin hormonun salgılanmasında etkilidir. Mide çakrası dengede olduğu durumlarda kişi enerji doludur. Yaşamında bir denge sağlar. Kişi güçlü bir iradeye sahiptir. Bunun için kendine güvenir ve saygı duyar. Seçim yapmakta ve iç sesini dinleme kapasitesine sahip bu bireyler sorunları çözme konusunda oldukça başarılıdır. Ayrıca mide çakrası dengede olduğunda kişi başkalarının duygularına önem verir ve empati kurar. Bunlar haricinde egonun kontrol altına alınması ve insan egosunun başka varlıklara zarar vermeden kendi yaşamını dengede tutması dengeli bir solar plexus etkisidir.
Peki solar plexus çakra enerjisinde blokaj olduğunu nasıl anlayabilirsin? Maddi umutsuzluklar ve korkular, başarısızlık ve yetersizlik hissiyatı, nazar enerjisi ve her çakrada olduğu gibi stres bu çakranın tıkanıklığına sebep olabilir. Mide çakrasının bloke olması durumunda kişi yaşadıklarından dolayı hayal kırıklığı içinde, öfkeli ve stresli olur. Kendi içine kapanık, uyuşuk ve kırgın hisseder. Çevreden kolay etkilenip, üzülür. Eleştiriye aşırı duyarlıdır ve özgüven eksikliği yaşar. Yaşam ona hiçbir şey ifade etmez. Sezgisel düşünme yetenekleri azalır. Bunun sonucunda bitmeyen başarısızlıklar ve kayıplar başlar. Maddi sorunlar ortaya çıkabilir ve kazancın bereketi olmaz. Başarı ve kazanç enerjisiyle olan bağlar kapanır, dolayısıyla neyin doğru olduğuna karar veremez ve iş hayatı gibi güç odaklı konularda sorunlar yaşar. Her çakrada olduğu gibi mide çakranın bloke olması kadar aşırı faaliyet göstermesi de kişide sorunlar yaratabilir. Mide çakra enerjisi aşırı olan bireylerde kişi başkalarını kontrol altına almak ve her şeyi istediği gibi idare etmek ister. Aşırı hırslı, mükemmeliyetçi ve işkoliktir. Düşüncelerinden asla vazgeçmez, yani sabit fikirlidir. Genellikle rahatsız olduğu her duyguyu, özellikle öfkeyi bastırır. Bunun sonucunda anlık duygu patlamaları yaşar. Duygusal boyutu dışında solar plexus çakranın dengesiz olması kişinin bedeninde de olumsuz etkiler yaratır. Tıkanmış bir solar plexus kişide iştahsızlığa veya aşırı yemek yemeye sebep olabilir. Karaciğer, safra kesesi, dalak sorunları, sindirim sistemi sorunları, gastrit, şeker hastalığı, yemek yeme bozukluğu, sarılık, tansiyon, hazımsızlık gibi rahatsızlıklara neden olur. Peki mide çakra enerjisindeki dengesizliği ortadan kaldırmak için neler yapabilirsin? Solar plexus çakranın rengi sarı olduğu için, çevrende veya kıyafetlerinde sarı rengi tercih etmek, bu çakranın enerjisini olumlu yönde etkileyecektir. Solar plexus güneş enerjisini taşır. Bu yüzden gün doğumunda veya güneşte yapacağın aktiviteler, örneğin gözlerini kapatıp yüzünü güneşe dönmek bu enerjiyi içine almanı sağlar. Ayrıca egzersiz yapmak kişide bireysel gücü, büyümeyi ve ilerleme hissini aktifleştirdiği için bu çakraya iyi gelecektir. Yiyeceklerin arasına muz, limon, yoğurt, ananas, papatya çayı, sarı biber, mısır gibi besinleri eklemen mide çakrana oldukça iyi gelecek. Mide, bel ve diyafram nefesi mide çakranın ana konularındandır. Diyafram egzersizleri bu çakranın enerjisini dengelemede oldukça etkilidir.
Diyafram çalışmasını yapmak için gündüz vakti yüzüne güneş ışığının geldiği bir ortamda ayakta dikilmelisin. Ayakta duramayan kişiler bu egzersizi düz bir yerde yatarak da yapabilir. Düz durup elini göbeğinin üzerine yerleştir. Sakin ve derin nefes al. Nefes alırken göğsün değil, göbeğin şişmeli. Her nefeste diyaframının dolduğunu hissetmeye çalış. Yaklaşık olarak beş dakika bu egzersizi yapabilirsin. Egzersiz sırasında kendi ritmini yakalamaya çalış ve bedenini rahatlat. Her nefesin bedenini iyileştirdiğini hisset. Pozitif enerjileri içine çektiğini hayal edebilirsin. Tabii ki solar plexus enerjisini dengelemenin en etkili bir diğer yöntemi ise yogadır. Bu çakranın bulunduğu karın bölgesini çalıştıran yay duruşu, tekne duruşu, aslan duruşu, dağ duruşu ve savaşçı duruşu gibi yoga pozlarından yardım alabilirsin. Bunların yanı sıra mide çakrasının enerjisini dengeleyen doğal taşlardan da faydalanabilirsin. Amber, kaplan gözü, sarı topaz, altın kalsit, kristal kuvars bu taşlardan bazılarıdır. Bu taşları göbeğinin üç dört santim yukarısına yerleştirerek nefes egzersizlerini yapabilir ya da çevrende bulundurabilirsin. Aromaterapi yağlarından sedir ağacı, biberiye, bergamot, kantaron yağı, köknar ağacı kokuları mide çakranın enerjisini dengelemende sana yardımcı olacaktır. Bu kokular eşliğinde meditasyonlar yapabilirsin. Mide çakranın en önemli duyusu görme olduğu için meditasyon sırasında zihninde mutlaka görselleştirmeler yapmalısın. Bu çakranın enerjisinin temizlendiğini zihninde canlandırabilirsin. Her çakrada olduğu gibi mide çakranın enerjisini dengelemek için olumlamaları kullanmak işe yarayacaktır. Bu olumlamaları kendi içinde yüksek sesle tekrarlayarak veya onları bir kağıda yazarak tekrarlayabilirsin. Kullanabileceğin olumlamalar kişisel gücün ile ilgili olmalı. Örneğin, kişisel gücümün içindeyim. Kendime güveniyorum ve doğal halimle muhteşemim. Güçlü, yetenekli ve özgüvenliyim. Kim olduğumu biliyorum ve kendime karşı dürüstüm. Her zaman nasıl sağlıklı ilişkiler seçeceğimi biliyor ve anlıyorum. Amacıma ulaşmak için kendimi motive hissediyorum. Hayatımda olumlu değişiklikler yaratabilirim. Mide çakra hakkında tüm bilgileri seninle paylaştım. Eğer içerikler dikkatini çektiyse videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutma. Güzel enerjiler seninle olsun.